Start verildi ve koşu başladı. 3 numaralı Zincir Koparan rakiplerinin 10 boy kadar gerisinde kaldı. Bariyer dibindeki 4 numaralı Türütcan liderliği alıp farkı 1,5 boya kadar çıkardı. 1 numaralı Berkarar ikincilikte. Butay'ın 3 boy kadar gerisinde 2 numaralı Sakar Bey sırasıyla safkanlar son viraja doğru yaklaşıyor. 4 numaralı Türütcan kaçıyor. Farkı da 2,5 boya kadar çıkardı. 1 numaralı Berkarar yine takipte. Butay'ın 4 boy gerisinde 2 numaralı Sakar Bey çok uzak farkla geride de 3 numaralı Zincir Koparan şeklinde koşuda son viraj dönülüyor. İç kulvara yakın 4 numaralı Türütcan 1,5 boy kadar önde, dışından atak yapan şimdi 1 numaralı Berkarar geldi. İçindeki rakibiyle olan farkı azaltmaya başlıyor. Diğer taylar çok geride kaldı. Son 200 metreye girildi. Bariyer dibine yakın 4 numaralı Türütcan 1 boy önde. Orta kulvardaki 1 numaralı Berkarar yarışın son anına kadar öndeki rakibini yakalamaya çalışacak ancak farkı tekrar 2 boya kadar çıkartıyor 4 numaralı Türütcan. 1 numaralı Berkarar da ikincilikte, son 50'de farkı daha da açan 4 numaralı Türütcan Gökhan Kocakaya ile ilk koşuyu kazanıyor. 1 numaralı Berkarar ikinci oldu. 2 numaralı Sakar Bey üçüncü olurken şu anda fotoyu geçen 3 numaralı Zincir Koparan da koşudan dördüncü olarak ayrıldı. Birinci koşuyu 4 numaralı Türütcan Gökhan Kocakaya ile kazandı.